İnsanların sevgilisi olduğu zaman sevdiği şey olduğunda dönüp dolaştırıp mevzuyu oraya getiriyor. YKS bir sevdamız değil tabii ki. Ama döndürüp dolaştırıp mevzuyu oraya getirmek lazım. Oraya bağlamak gerekiyor.
Lanet olsun, ben bu 10 yıl önce benim elimde bu fırsatlar varken, hayatımda bir şeyleri değiştiririm fırsatı varken değiştirmedim. Aldım telefonu elimden, kaydırdım da kaydırdım, beğendim de beğendim, beğendim de beğendim diyeceksin.
Ben 18 saat günde ders çalışıyorum hocam. Yalan. Yalan baba, sen dün günde 18 saat şöyle çalışırsın ama bir gün çalışabilirsin. İkinci gün
Öyle pişmanlıklar yaşayacaksın ki, öyle hayal kırıkları yaşayacaksın ki bütün hayatın boyunca o güne geri dönmek isteyeceksin ama dönemeyeceksin.
Bu noktaya geldikten sonra da Allah aşkına son noktayı bir koyun ya. Kitabı yazmışsın, son noktayı koyacaksın. Onu bir türlü koyamıyorsunuz ya.
Ve hedefimi başkalarından daha çok istedim. Onlar 7-8 saatlik istediler. 7-8 saat çalıştılar. Ben KPSS için 10-14 saat çalıştım. Çünkü ben atanmayı ve öğretmen olmayı onlardan daha çok istedim. Daha çok istemeniz gerekiyor gençler.
Bugün o Instagram'ın hikayelerinin içerisinde gördüğün, beğendiğin ayakkabıyı 10 yıl sonra alamadığında veya evlenip çoluk çocuğa karıştığında, çocuğun senden bir oyuncak istediğinde, bu oyuncağı alamadığında bugünlerin pişmanlığını yaşamayacak mısın?
ama yani ders çalışmamak için, bütün bahaneleri uyduruyordum kendime yani işte. Bugün karnım ağrıyor, bugün işte şöyle olacak, bugün böyle olacak. İşte yarın sabah başlıyorum falan. O yüzden
Kardeşim, bu iş 8-9 aylık bir süreç. Haziran bilmem kaçında sınava gireceksiniz. Bakın, çalışsan da bu süre bitecek. Çalışmasan da bu süre bitecek. Oğlum oturun adam akıllı çalışın. Kapasiten neyse. Ya hocam ben çalışırsam ilk 100 bine kendimi sokarım. O zaman adam akıllı çalış, kendini ilk 100 bine sok. Bitti.
Ben de biliyorum saatlerce masa başında oturmanın zor olduğunu. Bazen sırtım ağrıyordu benim de. Bazen hiç unutmuyorum, bir sefer elim ağrımıştı ya. Artık ne kadar yazı yazmışsam parmağım ağrıyordu.